Merhaba efendim, bana kendimi son derece değerli hissettiren bir hediyeden bahsedeceğim. İşte bu. Logitech M X Master dört. Neden mi çok özel hissettim? Çünkü mouse'un üzerine ismimi yazmışlar. Teşekkür ederim. Muhteşemsiniz. M X Master serisini ben zaten uzun yıllardır kullanıyorum. M X Master üçü hem burada hem Viyana'da satın almıştım. Ayrıca mx keys de benim çok beğendiğim bir klavye. M X Master dörtte zaten çok iyi olan önceki versiyonu geliştirmişler. Ürünün görünümünde çok büyük bir değişiklik yok ancak malzeme kalitesinde ciddi farklılıklar var. Örneğin buradaki doku tamamen değişmiş. Ürünün daha zor leke ve kir tuttuğu söyleniyor ki bence bu çok önemli bir şey. Önceki versiyona kıyasla yüzde doksan daha az tıklama sesi olduğu söyleniyor. Bu benim için önemli çünkü kendi kendimi kaydederken mouse'a kliklemem gerekirse kaydı kesmek istemiyorum. M X Master dörtte buraya yeni bir tuş daha gelmiş. Bu tuş Actions Ring'i tetiklemenizi sağlıyor. Actions Ring, ister yapay zeka araçları ister kullandığınız diğer yazılımlarla ilgili bazı komutlar hakkında özelleştirebildiğiniz harikulade bir yenilik. Şimdi bu mouse'un devrim niteliğindeki bir başka özelliğinden bahsedeceğim. Dokunsal Sense Panel denilen bu kısım işte bu mouse'un fark yaratan özelliği. Bu mouse artık size dokunsal bildirimler gönderebiliyor. Mouse'un belli durumlarda ne yaptığına ilişkin dokunsal bildirim alabiliyorsunuz. Hafif bir titreşimle size gelen bu bildirimleri istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. M X Master serisi iş amaçlı kullanımlarda bence üretilmiş en iyi mouse'lar arasında. Hatta en iyisi bile olabilir. Max Speed kaydırma tekerleği sayesinde saniyede bin satıra kadar kaydırabiliyorsunuz. İşlenmiş çelikten üretilen bu tekerleklerin hissiyatı gerçekten çok güzel. sekiz bin D P I'lik bu mouse'u cam dahil bütün yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. Sadece mouse'u değil, alıcıyı da geliştirmişler. Hem daha güvenli ve sağlam bir bağlantı imkanı sunuyor, hem de kaybetmeye çok müsait. Bu mouse'la aynı anda üç ayrı makineyi yönetebiliyorsunuz. Ayrıca dilerseniz Bluetooth olarak da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki. Logi Options yazılımıyla sık kullandığınız diğer yazılımlar hakkında özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Bu mouse güç tüketimi konusunda da muhteşem. Tam şarjla yetmiş güne kadar kullanım imkanı sunuyor. Ayrıca bir dakikalık şarjla tam üç saatlik kullanım imkanı kazanabiliyorsunuz. Kısacası M X Master dört ile çalışırken işinizi hiçbir şekilde bölmek zorunda kalmıyorsunuz. Ben Logitech M X serisindeki diğer ürünleri de çok beğeniyordum. M X Master üçü yıllar boyu kullandım ve hiçbir zaman mutsuz olmadım. Ancak M X Master dört zaten iyi bir ürünü bizim için çok daha muhteşem bir hale getirmiş. Teşekkür ederim Logitech. M X Master dört muazzam olmuş.